Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 29'un çözümlerini birlikte yapacağız. Bakalım bize ne diyor? Aşağıdaki tabloda 1'den 100'e kadar olan asal sayılar boyalı olarak gösterilmiş. Yani boyalı olanlar bizim için asal sayıymış. Yani asal sayı neydi? Sadece iki farklı çarpanı olan sayılardı. Demek ki bu sayıların sadece iki farklı çarpanı varmış. Başka da bir çarpanı yokmuş. Şimdi buna biz Eratosthenes kalburu diyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım. Devam edelim. Özelliklerine bir bakalım. Asal sayıların özellikleri. Asal sayıların iki farklı çarpanı vardır diyor. Güzel. Bunu zaten tanımından biliyorduk bir önceki sayfadan. En küçük asal sayının 2 olduğunu da göstermiştik. Neden 2 olduğunu da göstermiştik. Neden 1 olmadığını da anlatmıştık, değil mi? Çünkü 1'in bir tane farklı çarpanı var. O da kendisi. Ama bizim için asal sayının tanımı ne diyor? İki farklı çarpanı olsun diyor. Dolayısıyla 1 o yüzden bizim için asal sayı değildi. 2'den başka çift asal da yok. Başka hiçbir çift sayı bizim için asal değil. Çünkü başka hiçbir çift sayının sadece iki çarpanı vardır diyemiyoruz. Devam edelim. İki basamaklı bir sayı 2, 3, 5 ve 7'den hiçbirine tam bölünmüyorsa o sayı asal sayıdır diyor. Bu da ekstra bir notmuş. Size pratiklik kazandırması açısından yapılmış bir nottur. Burada hiçbirinin de birleşik yazıldığını vurgulayalım. Peki. Şimdi etkinliklerimizle başlayalım. Etkinlik 2'ye bir bakalım. Ne diyor? Aşağıda verilen sayılardan asal sayı olanları boyayınız diyor. Yani iki tane farklı çarpanı olacak. Başka da çarpanı olmayacak. İsterseniz şu yukarıdaki Eratosthenes kalburundan da yardım alarak bu soruları başlangıç adına çözebilirsiniz. O zaman buradaki asal sayılara bakalım. Şimdi 8 bizim için asal değil çünkü 8'in 2'den fazla çarpanı var. Benzer şekilde 9 da öyle ama 11 bizim için asal sayıdır. Çünkü 1 çarpı 11 yani 1 ve 11'den başka çarpanı yoktur. 13 de bizim için asal sayıdır. Benzer şekilde 17 de bizim için asal sayıdır. Bunların boyanması gerekiyor. Şöyle sarıyla boyayalım. Peki.
B'ye bakalım. 21. 21'in bakın 2'den fazla sayıda çarpanı vardır. Dolayısıyla asal sayı değildir. 23 bizim için asaldır. 25 yine asal değildir. Dediğim gibi Eratosfen kalburundan da buradaki boyalı sayıları boyayacağız. Aşağıda hangisi varsa bunlardan onları boyayacağız aslında. Buradan da kopya çekebilirsiniz başlangıç adına. Bakalım 25 değil dedik. 26 yine asal değildir. 27 asal değil. 30 asal değil. 35 de asal değildir. Demek ki B öncülünde sadece bir tanesi asalmış. C'ye bakalım. 36 bizim için asal değildir. 37 evet asal bir sayıdır. Boyanması gerekir. 39 asal değildir. 40 asal değildir. 45 asal değildir. 47 asaldır. 49 asal değildir. O halde C'de de sadece 2 tane boyama yapmamız gerekiyordu. Şimdi 51 asal gibi görünüyor ama çok basitinden zaten 1 çarpı 51 tamam yazdık ama 3'e de bölünür. Çünkü rakamları toplam bakın 6 olduğu için 3'ün bir katıdır. 3 de bunun için bir çarpandır. Yani 3 ile 17'yi de çarparsak 51 olur. Dolayısıyla asal bir sayı değildir. Boyanmaması gerekir. Peki 73 bizim için asal bir sayıdır. 87 bakın yine asal değildir. Çünkü rakamlar toplamı 15 oluyor. Bakın 3'e tam bölünüyor. Tamam 1 çarpı 87 var ama 3 de bunun için bir çarpandır. 3 çarpı artık gerisini de siz doldurursunuz diyelim. Sonuçta 2'den fazla sayıda çarpanı olduğunu bulduk. 89 bizim için asal bir sayıdır. 92 asal bir sayı değildir. Çünkü 1 çarpı 92 şeklinde yazabildiğim gibi çift sayı olduğu için 2 de bunun için bir çarpandır. 2'ye de tam bölünür bu sayı. Dolayısıyla 2 çarpı bir şey. Onu da yine siz bulun. Hemen ne yapacağız? Buradan 2'den fazla çarpan olduğunu gördüğümüz anda bu sayının asal sayı olmadığını farkına varacağız. Dolayısıyla boyamayacağız. Şimdi 91 çok tehlikeli bir sayı. 91 gerçekten asal gibi görünüyor. Belki de en tehlikeli asal olmayan sayılardan biri. Çünkü şimdi 1 çarpı 91 tamam bir sıkıntı yok. Bu sayı 2'ye bölünmez, çift değil. 3'e bölünmez. Çünkü rakamlar toplamı 10 olduğu için 3'ün katı değil. 4'e bölünmez, son iki basamağı 4'ün katı değil. 5'e bölünmez, birler basamağı 0 ya da 5 değil. 6'ya bölünmüyor çünkü 2'ye ve 3'e bölünmediği için 6'ya da bölünmüyor dolayısıyla. Ama 91 bakın gençler 7'ye tam bölünen bir sayıdır. 7 çarpı 13 91 yapıyor. Genelde biz bölünebilme kuralları üzerinden hareket ettiğimiz için 2'ye, 3'e, 5'e, 4'e, 9'a tam bölünmeyi kontrol ediyoruz genelde. Ama 7'yi bazen unutuyoruz. 91 o yüzden tehlikeli bir sayı. Asal bir sayı değil. Bakın 4 farklı çarpanı var. Asal sayı olsaydı 2 farklı çarpanı olurdu sadece. Dolayısıyla boyanmaması gereken sayılardan biri. 99 zaten asal bir sayı değildir. O halde burada da bakın iki farklı kutucuğu boyamamız gerekiyordu şeklinde söyleyebiliriz. 91'e de bir yıldız atayım. Asal gibi görünen ama asal olmayan sayılardan biridir. Tehlikeli sayı diye kafamızda kodlarsak belki işimize yarar. Peki etkinlik 3'e bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğa D, yanlış olanların başındaki kutucuğa da Y yazınız demiş. Şimdi bir asal sayı değildir diyor. Tabii ki. Çünkü birin iki farklı asal çarpanı yok. Bir tane, iki farklı çarpanı yok. Bir tane çarpanı var. Dolayısıyla bir asal sayı değildir. Evet, doğru söylüyor. 2'den başka çift asal sayı yoktur diyor. Kesinlikle. Diğer tüm çift sayıların 2'den fazla çarpanı olduğu için asal sayı olmuyor. 2 ise çift olan tek asal sayıdır. Bu da doğru. En küçük asal sayı 3'tür demiş. Yanlış tabii ki, en küçük asal sayı 2'dir. Doğru mu? Dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz. Bütün asal sayılar tektir diyor. Hayır, yanlış. Çünkü 2 bizim için asal sayıydı ve tek çift olan asal sayıydı. İki basamaklı en büyük asal sayı 99'dur diyor. Tabii ki de yanlış. Çünkü 99'un bakın 1 çarpı 99, 3 çarpı 33 ve 9 çarpı 11 olmak üzere 6 farklı çarpanı var. 99 asal değil ki. 98 de asal değil. 97 de asal mıdır? Tabii ki de. Demek ki en büyük iki basamaklı en büyük asal sayı bizim için 97'dir. 99 değildir. Dolayısıyla D öncülü de yanlıştır diyeceğiz ve bu sayfanın çözümlerinin de sonuna gelmiş olacağız. Bir sonraki sayfanın çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.